Sayın Vekilim, otuz bir Mart Yerel Yönetimler seçimi Pınarbaşı'da iptal olmuştur. Bir kez neden tekrar seçimler yaptı, neler söylemek istersiniz Pınarbaşı'na?
Evet, otuz bir Mart'ta hiç yaşanmasını istemediğimiz şeyler yaşandı. Bugün de yaklaşık iki ay sonra tekrar seçimler yenileniyor. Ben öncelikle Pınarbaşı'mız için, Kayseri için, ülkem için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu tip şeylerin çok yaşanmasını biz arzu etmiyoruz. Halkın iradesi sandığa nasıl yansıdıysa sandıktan da öyle çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Öyle olmamıştı otuz bir Mart'ta. Kazandığımız halde mazbatamız verilmemişti. Bugün tekrar seçimlere gidiyoruz. Ben Pınarbaşı halkının sağduyusuna güveniyorum. Pınarbaşı halkının bilincine güveniyorum. Onlar bir değişim istiyorlar. Pınarbaşı'da bir değişimin yaşanmasını istiyorlar. Verecekleri oylarla Pınarbaşı'nın geleceğine karar verecekler. İnşallah hep birlikte Pınarbaşı'nın makus talihini değiştireceğiz.